Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Emirhan Gezer, 19 Mayıs Üniversitesi Tarla Bitkileri 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün size ryegrass süt otunu tanıtacağım. Ryegrass süt otu geniş yapraklı, kolay sindirebilen tek yıllık bir buğdaygil yem bitkisidir. İneklerimizin de otlatıldığı gibi bakarsanız eğer. Ryegrass süt otu Lolium multiflorum olarak da bilinen süt otudur. Özellikle süt verimini arttırdığı, enerji ve protein değeri yüksektir. Yeşil olarak yedirildiği gibi kuru olarak da silajı yapılır. Dekara atılan tohumluk miktarı yaklaşık 5 kilo. Ekim derinliği ise 2-3 santim arasında değişiyor. İsterseniz ben de size göstereyim.